Evet arkadaşlar, şimdi bunu tasarlamaya devam ediyorum. Bunu tam ortaladım bir şekilde hallettim. Şimdi fairinglerimize bakalım. 0.65 var, 1.85 var. Mümkün değil. Mümkün değil, sığmaz. Önce şunları bir otostratlayalım. Root part'ını da bu yapacağım artık. Bunlar autostrutlansın ki sallanmasınlar. Autostrut. Autostrut. Ne yaptım ben? Allah cezanı vermesin. X C. Autostrut yaparken bozduk biraz. Sıkıntı yok ama. Autostrut. Bu tam ortalı gibi duruyor. Çok çok şey yapmayacağım. Önemli değil bence. Autostrut. Heaviest part. Tamam. Şunları autostrut yapayım. Bir de bunu daha sonra diyecek ki bunu şey yap, geliştir falan diyecek. Onları nasıl yapacağız acaba? Autostrut, autostrut, autostrut. Tamam. Tamam. Bunu fırlatacağız şimdi. Şöyle. Yine garip bir görünüm. Farkındayım. Poodle. Bir tane poodle. 1681. Şöyle ne oluyor? 1234. 860 da Ay'a gitsek. Bakalım. 860 da Ay'a gitsek. 280 de yörüngeye otursak. Diğeriyle de inelim. 860 artı 280 kaç yapar? 11.500 mü? 11.500. Yani 1150 pardon. 1150. Çok az farklı. O yüzden ne yapalım? Garantiye alalım şunu. Tamam. 1500. 1150 yetiyor ama normalde. Haberiniz olsun. Bu araç biraz garip olduğu için güvenemiyorum. O yüzden biraz fazla delta V'li yapacağım. Size de tavsiye ederim böyle durumlarda. Delta V'nizi biraz fazla yapın. Zaten bayağı yükseleceğiz. Ondan sonra sağa doğru gideceğiz. Yani doğuya doğru gideceğiz. Yoksa bu güneş panelleri falan yanar. Kollar, şu bacaklar yanar büyük ihtimal. Kollar. <laughs> O bacakların yanacağını düşünüyorum.
Şöyle 2, 3 dedik mesela. Burada transfer ratio'muz bayağı düşük olacaktır. 0.73. Şuraya gelelim. Bundan da 2 tane ekleyeyim. Burayı kapat. Biliyorsunuz. En üste ekliyorum. Daha sonra bunlardan ekliyorum. Bunları da aşağı doğru çekeceğim. Bakalım, süper. Autostrut yapalım. Bunları da autostrut yapalım. Bunları da yapalım. Bunları da yapalım. Bunu da yapalım. Daha sonra buraya iki tane burun. İki tane burun ekledik. Bunları bir araya getirdik. 1.40. Şunu şöyle yapayım. Peki burada kaç olacak? 0.87 olacak. Delta'mız ne? 3643. Yetmeyebilir. O yüzden ne yapıyorum? Değiştiriyorum bu yılda. Şunu ekleyeceğim. Bunun uzunu yok mu ya? Yok. Şu neymiş? Bunu büyütebiliyor muyuz ya? Hayır. Yok, kalsın. Bildiğimiz yoldan ilerleyelim. Bu da çok küçük. Bunu şöyle turuncu yap. Otostratlı yap. Hepsine tek tek yapmak istemiyorum çünkü. Şöyle güzel mi gözüksün? Yani. Böyle yapalım. Daha sonra bunun altına Reliant'lardan ekleyelim. Bunun delta ne oldu? Ağırlık. Transfer ratio'ya bak ya. Delta V'miz kaç oldu? 3856. Ama şunu yapınca artacak galiba.
4300 küsür. Ama transgate ratio'muz düşük. Ne yapılabilir? Şunları iki tane yapabiliriz. Şunların görünüşlerini şöyle yaparız. Şöyle yaparız. Bunların hepsini birlikte çalıştırırız. <laughs> 0.97 oldu ya. Tamam, 3 tane yapacağız o zaman. Böyle yaparsak 1.24, 4307. Evet, normal şartlarda yetmesi gerekiyor. Ama bu aracın normal olduğunu söyleyemeyiz tabii. Bunu ekleyeyim, bunu böyle yapayım, autostrut diyeyim. Ve sonunda bölümün ilk <laughs> bugünkü çektiğim videoların ilk fırlatmasına geçebiliriz gibi geldi. Şu an ikinci videoyu çekiyorum biliyorsunuz. Hadi bunları da şöyle. Ben bu görüntüyü çok seviyorum nedense, duvar gibi. Tamam. Bunu fırlatıyoruz arkadaşlar. Ama şu ağırlık olayını çözmemiz gerekiyor gibi. Şunu şöyle yapalım. Aşağı indirelim biraz. Evet. Şöyle bir yerleşeyim koltuğa. Evet. 148 ton. Buna man outpost diyeceğim. Save diyeceğim. Bu hileyi yapabiliyor muyuz burada, bir dakika. RSSR'da yapmıştık ya. İzleyenler bilir. Mesela şunun yakıtını boşalttık. Launch dedik. Evet, böyle bir hile yapılabilir. Bakalım dolacak mı? Dolarsa ne ala. Evet arkadaşlar, şu an ne kadar kalmış bu bölümün bitmesine? 6 dakika kalmış. Büyük ihtimal yörüngeye otururuz. Ayın yörüngesine bir manevra çizeriz diye düşünüyorum. Bakalım. Karanlık ekran gelmişken de bir like atarsanız işte yorum falan filan gibisinden bir şeyler yapılabilir tabii şu anda. Boş boş duruyoruz çünkü. Bir sallandık. Hani dolmuyor bu. Pıt pıt ediyor. Size geliyor mu acaba pıt pıt sesi? Pıt pıt çıt çıt. Bana geliyor. Neyse. Hani dolmuyor bu. Dolmuyor.
Evet. Ne yapacağız o yüzden? Recover vessel diyeceğiz. Ve bununla kimi göndermeliyiz? Onu düşünelim. Bir tane pilot gönderebilirim. Son bölümde şey yaptık. Minmus'a gidiyorduk. Minmus'takileri kurtaracaktık. Neyse. <laughs> Şu an aklıma geliyor. Bakın şu var. Yine karanlık ekrana boğulduk ama. Minmus Pilot Saver var. Bu Minmus'un yörüngesi de değil miydi? Bir dakika. Son bölümü izlemem lazımmış arkadaşlar. Başlamadan demek ki bunu anlıyoruz. Bizim buradaki üst bölgemiz nerede? Burada. Neyse bakarız ona. Ona bakacağız. Ona bakacağız. Şu ay olayını bir çözelim. Bayağıdır çünkü orada duruyor. Benim de canımı sıkmaya başladı. Bakın 887 fund'ımız var. Donuyor. Bunu artık unlimited yapabilirim. Buraya gelirim. Buraya Moon Outpost derim. Şu garip aracı. Oha, bizde kimse kalmamış ki. Pilot lazım bize bir tane. Ver oradan bir pilot. Bir pilot sar. Bunu nereye yerleştireyim? Ha, Twin Kerman var. Tamam, Twin Kerman olsun. Tamam, Twin. Twin. Yok ya. Şu gitsin. O da gitti en üste. Hitchhiker'ın içinden nasıl kullanacaksın oğlum? Hiçbir şey bilmiyor bu pilot ha. Neyse. Yakıtı doldurmadık. Yakıtı doldurmadık. Vakit kaybediyoruz ya. 3 dakika kalmış.
Bastığım halde niye olmuyor? Çünkü alt tab yapmıştım. Evet, şimdi Thrust limiter'ımıza baktık. Z'ye bastık. Ateşledik. Üf. Bu arada control from here diyeceğim. Oradan kontrol etsin. Evet, kocaman bir gariplik <laughs> uçuyor şu anda. Kerbal Space Center'ın üzerinde. Dediğim gibi bayağı yükselmesine izin vereceğim. Hatta şöyle 100 metre bölü saniyeye falan çıksın hızımızda. Ondan sonra yavaş yavaş yatmaya başlarız. Çünkü neden? Aerodinamik olarak çok çok kötü bu araç. Hani böyle bir şey gerçek hayatta fırlatılmaz. Biliyorsunuz zaten. Bu Kerbal Space Program videoları izliyorsanız uzaya aşinasınız. Uzay gelişmelerini takip ediyorsunuz. Çok güzel bir yamuk mu gidiyor? Çok güzel bir kitlemiz var diye düşünüyorum. Hani tuhaf tuhaf oyunlar oynamak yerine uzayla alakalı oyunlar oynamak aslında sizi de geliştiriyordur. Ben mesela bu oyunu oynamadan önce yörünge mekaniklerini bile bilmiyordum. Hani bunun birebir aynısı değil ama benzer. En azından dünyadan Mars'a dümdüz gidilmediğini öğrendik yani. Araba kullanır gibi gidilmediğini. Transfer ratio'muz 2'nin üzerine çıkmış bu arada. Hiç söylemiyorsunuz. Evet, bakın burada düşük. Evet, bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.